Meme kanserinde yaş ilerledikçe risk artıyor. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sibel Özkan Gürdal, kadınlarda yaş ilerledikçe meme kanseri riskinin arttığını söyledi.
Meme kanseri görebiliyoruz. Kadınlarda görülme oranı %99 iken erkeklerde görülme oranı %1. Daha düşük ama erkeklerde meme kanseri daha geç evrelerde tanı konduğu için daha sürvisi, prognozu kötü olabiliyor. O nedenle erkeklerin meme kanseri olabilme ihtimalini bilip bu farkındalıkta olup hekime başvurmaları çok kıymetli. Erkeklerle ilgili önemli bir özellik de eğer erkekte meme kanseri görürsek, meme kanseri tanısı alırsak mutlaka genetik bakmamız gerekiyor. Çünkü erkek meme kanserlerinin genetik yatkınlık oranı kadınlara göre çok daha yüksek. Böylece ailedeki erkekteki meme kanserini yakaladıktan sonra o erkeğin tüm kardeşlerinde, kız kardeşlerinde de yine aynı şekilde genetik mutasyon bakarak onlarda da kanser tanısı almadan bu kişilerin tedavi edilmesini sağlayabiliyoruz. 20'den sonra her yaşta görüyoruz. Ama en sık 40'lı ve 50'li yaşlarda görüyoruz. Yaş arttıkça risk artıyor. Kesinlikle. Ama şu var, 40'tan sonra görülür, 50'den sonra görülür deyip 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda elimize bir kitle geldiğinde nasıl olsa 40'tan sonra görülüyor, 50'den sonra görülüyor deyip ihmal etmemek lazım. Az da olsa, nadir de olsa 20'li 30'lu yaşlarda da görüyoruz. Özellikle 20'li 30'lu yaşlarla ilgili vurgulamak istediğim bir konu da gebelikte ya da lohusalıkta da meme kanseri görüyoruz. Hem kadın genç olduğu için hem de süt bezleri gebelik ve lohusalık nedeniyle sütle dolduğu için süt bezesidir, kitle değildir gibi ihmal edilerek doktora gelme oranı azalabiliyor ya da ihmal edilebiliyor. Erkeklerdeki farkındalığı arttırmak gibi gebelik ve lohusalardaki farkındalığın da artması gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Düzenli egzersiz meme kanseri riskini azaltır. Ama düzenli egzersiz derken gerçekten yürüyüş de olabilir, koşu da olabilir, yüzme de olabilir, yürüyüş dahil olabilir ama bunun düzenli yapılması her gün 15-20 dakika, gün aşırı yarım saat ama spora ayrılan bir zamanda. Ben bütün gün evi ben temizliyorum, camı siliyorum, bütün gün dolaşıyorum, işte iş yerim büyük, hiç asansör kullanmıyorum, zaten bütün gün çok yürüyorum değil. Bunlar egzersiz değil. Egzersize ayıracağımız bir zamanla düzenli yapılan egzersiz bizim için önemli. Yağlı beslenmeden uzak durmak, Şişmanlıktan uzak durmak, özellikle obezite, göbek çevresindeki yağlar östrojen salgılanmasını arttırarak meme kanseri riskini de arttırıyor. O nedenle taze sebze meyveler önemli, yağlı besinlerden uzak durmak önemli, işlenmiş gıdalardan uzak durmak önemli. Bunlar meme kanserini arttıran risk faktörlerini biz bu şekilde önleyebiliriz. Düzenli egzersizler ve düzgün beslenerek.